Konuğumuz yirmi yedinci dönem C H P Milletvekili Yıldırım Kaya. Sayın Kaya merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Ee, doğrusu on dokuz Mart'tan bu yana İ B B İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerinden yürütülen operasyonlara ve son ikinci dalgaya da değinmenizi isteyeceğim ama öncelikle bir tezata dikkat çekmek açısından da çözüm tartışmalarıyla başlamak istiyoruz. Geçtiğimiz yılın Ekim ayında bir tartışma başladı. Bu yılın yirmi yedi Şubat'ında Sayın Abdullah Öcalan Barış ve Demokratik Toplum çağrısında bulundu. Ve buna Kürt tarafından, DEM Parti'den çok olumlu yanıtlar geldi. Kamuoyunda da yoğun destekler var. Yapılan parti görüşmelerinden de neredeyse tüm partiler destek verdi. Tabii tüm bunların <laughs> yaşama geçmesi için de demokrasi gerekli. Önce e, sizden özellikle e, meclis içinde bulunan partilerin tutumunu, DEM Parti'nin sergilediği çabayı yorumlamanızı isteyeceğim. Siz bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğrusu bu çözüm tartışmaları topluma umut verirken ortaya çıkan bu saldırı dalgasını nasıl yorumlamak gerekir?
Şimdi öncelikle şunu belirtmek isterim. Ee, Sırrı Süreyya Önder canı pahasına e, barışın gerçekleşmesi için yıllardır mücadele etti. Kendisi daha önce e, iki bin beş yılındaki bu barış süreci tartışmalarında aktif rol almıştı. Daha sonra Kandıra cezaevinde yatıyordu. Ben kendisini milletvekili olarak Kandıra cezaevinde de ziyaret etmiştim. Daha sonra da meclis başkan vekili olduğunda ziyaret ettim. Şimdi eğer insanlar bir ülkeye barış gelmesi için kendi canını yok sayarcasına bir mücadele yürütüyorsa burada oturup hepimizin düşünmesi lazım. Bugün Sırrı Süreyya Önder son nefesini bile barış için veriyor. Devlet Bahçeli'nin Sırrı Süreyya Önder'e söylediği bir sözü hatırlatmak istiyorum. Sırrı Süreyya Önder ne kadar yaşayacağız bilemeyiz, hastayım falan dediğinde Devlet Bahçeli diyor ki dur, daha barış halayları çekeceğiz omuz omuza. Eğer Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile benim tanıdığım yoldaşım Sırrı Süreyya Önder barış halayını omuz omuza çekme iddiasını ortaya koymuşsa o zaman Türkiye başka bir noktaya evriliyor demektir. Bunun önünde engel olan kimdir? Şimdi parlamenter sistemden vazgeçtik. Tek adam rejimine döndük. Sizin de söylediğiniz gibi bir Ekim'de başlayan tartışma Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla önemli bir dönüm noktasına geldi. Fakat Saray, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan En son bu görüşmeyi yaptı. Bu görüşmede ne söylediği, neleri yapmak istediğini de kamuoyuyla da paylaşmadı. Şimdi şunu söylemek gerekiyor. Biz yıllarca bedel ödedik. Sizin kanalınıza hiç unutmuyorum. Bir Türkiye Barış Meclisi kurucusuydum ben. Türkiye Barış Meclisi kurucusu iken e, hem öğretmendim hem de Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nde genel başkan yardımcısıydım. Öğretmenken Brüksel'e geldim, televizyona katıldım. Çünkü Sayın Doğan o zaman Doğu Beyazıt'ta bir panelde kalp krizi geçirerek hayata veda etmişti. Onun sözü vardı, programınıza katılacaktı. O katılamadığı için ben mesleğimi de yok sayarak oraya geldim, programa katıldım. Demem o ki biz barış için her türlü mücadeleyi bugüne kadar yürüttük. Çünkü savaş Türkiye'nin, Türkiye halklarının çıkarına değil, onların zararınadır. Daha önce yaşadığımız tablonun bir benzerini yaşamaya başladık. Şimdi Kürtler diyor ki bizim sorunumuz var. Bu sorunu çözülmek için biz artık silahları gömdük, silahsız ve var olan benim kurduğum örgütü dağıtıyorum dedi. Kongreyle örgütün feshedilmesi çağrısı yaptı Abdullah Öcalan. Şimdi bundan daha büyük bir çağrı olmaz. Bu çağrıyı neyin üzerine yaptı? Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin attığı adım üzerine yaptı. Bakın iki figür. Biri Devlet Bahçeli, biri Abdullah Öcalan. İkisinin aynı noktada Türkiye'nin barışa ihtiyacı olduğunun altını çiziyorsa o zaman bizim bu söylemin karşısında durma hakkımız da yok, haddimizde değil. Bir an önce sorunu yaşayan özellikle Kürt siyasetçilerin hala cezaevinde olduğunu biliyoruz. İşkence tezgahlarından geçtiğini de biliyoruz. Sürgün hayatı yaşadıklarını da biliyoruz. Öldürüldüklerini de biliyoruz. Ama diğer taraftan özellikle de milliyetçi cepheden şehit cenazelerinde yaşanan dramları da biliyoruz. Tüm bunların ortadan kalktığı bir süreç kime yarar getirir, kime zarar getirir? Türkiye halkına yarar getirir. Ekonomimize katkı sağlar. Emeklisine, çiftçisine, öğrencisine, gencine, öğretmenine bir bütün olarak seksen altı milyonun huzur içinde yaşayacağı bir süreç olur. Bunu yapabilmek için önce basının özgür olması lazım. Rahat tartışıyor olmamız lazım. Siyaset kurumlarının sözünü özgürce söyleyebilmesi lazım.
DEM Parti üzerinde, Cumhuriyet Halk Partisi üzerindeki baskı hegemonyasının bir an önce sonlandırılması gerekiyor. Bir yandan Türkiye'nin birinci partisi olan ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ni belediyeler üzerinden zapturapt altına alacaksın. Daha sonra da diyeceksin ki Türkiye'ye demokrasiyi getireceğiz, barışı getireceğiz. Barışın bu ülkeye ihtiyaç olduğunu hepimiz söylüyorsak o zaman başta Adalet ve Kalkınma Partisi olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM Parti ve diğer tüm partiler, demokratik kitle örgütleri, odalar, sendikalar özgürce sözünü söyleyebilmeli. Bir an önce amasız fakatsız barış inşa edilmeli. Barış inşa edilirse demokrasi gelir. Parlamentoda biz hep şunu söylüyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel de biraz önce özet verdiğinizde de söylüyor. Barışın gerçekleşmesi için, Kürt sorununun çözülmesi için Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine ne düşüyorsa bunu hayata geçirme konusunda hiç tereddütümüz yok. Ama parlamentoda meşruiyetini kaybetmiş, parlamentonun anayasayı tanımadığı, milletvekilinin cezaevinde olduğu, Anayasa Mahkemesi kararına rağmen milletvekili görevini yapamadığı bir parlamentodan bahsediyoruz. O zaman sadece parlamento içindeki partilere sıkıştırmadan bir bütün olarak toplumun tüm kesimlerini, siyasetçisini, sendikacısını, meslek kuruluşunu bu sürece dahil etmeliyiz. Şehit ailelerini de, cumartesi annelerini de, barış annelerini de ortak dili konuşur hale getirmeliyiz. Bunu yaptığımızda kazanan Türkiye olacak.
Evet.
Kazanan Türkiye'de yaşayan Kürtler olacak, Türkler olacak, Araplar olacak, Lazlar olacak, Çerkezler olacak. Emeklisi olacak, çiftçisi olacak. Eğer kazanan bunlarsa o zaman on altı milyonluk İstanbul'un seçilmiş belediye başkanını cezaevine atarak İstanbul'u bu barış sürecine nasıl katacağız? Yerel demokrasiyi nasıl inşa edeceğiz? Mardin'de Büyükşehir Belediye Başkanları, eş başbakanlar, başkanlarını alıp kayyum atarsan, Van'da eş başkanı alır kayyum atarsan, burada barışı nasıl inşa edeceğiz? Barışın inşası için yapılması gereken çok açık ve nettir. Türkiye'nin tüm yurttaşları eşit koşullarda değerlendireceğiz. Özgür oldukları ve düşüncelerini söylediklerinde gece baş, safak, şafak baskınıyla gözaltına alınmayacağı garantisini vereceğiz.
Kürt sorunu dahil tüm kimlik sorunlarının çözümü demokrasiyle mümkün, barışla mümkün. Bunu en fazla kim dillendirmesi gerekiyor? Cumhuriyet Halk Partililer dillendirmesi gerekiyor. En fazla M H P'liler, A K P'liler dillendirmesi gerekiyor. Kürtler zaten diyor ki biz bin yıllık kardeşliğimizi bozmak istemiyoruz. Eşit koşullarda bir arada yaşamak istiyoruz. Bunu defalarca söylediler. Söylemleriyle, eylemleriyle, siyasi duruşlarıyla gösterdiler. Şimdi sıra bizde. Biz bu konuda Sosyal Adalet Hareketi olarak İstanbul'da, Üsküdar'da yirmi dört Mayıs'ta Türkiye'nin sahici gündemi iki nokta üst üste barış diye bir panel düzenliyoruz. Bu Barış Vakfı Başkanı Hakan Tahmaz'ın katılacağı, Ufuk Uras'ın katılacağı, işte Saruhan Oluç'un e, katılacağı, Fatma Aktoran'ın katılacağı, Mehmet Bekaroğlu'nun konuşmacı olduğu süreci konuşacağız. Burada neyi konuşacağız? Silahlar gömüldü. Peki silahlar kime teslim edilecek? Silahları teslim edenler ne olacak? Bunların yaşam garantisi nedir? Hangi düzlemde biz yaşama alanını bu insanlara sunacağız? Bunların tümünün konuşulması ve hayata geçirilmesi gerekiyor. Şimdi devlet cephesi hep şunu söylüyor. A K P de bunu söylüyor. Önce P K K kendini feshetsin, silahları bıraksın. Tamam, kendini feshedeceğini ilan etti. Silahları bırakacağını da ilan etti. Peki silahı kime bırakacak? Silahı bırakanlar ne olacak? Nereye gidecekler? Nerede yaşayacaklar? Türkiye'de mi yaşayacaklar? Suriye'de mi yaşayacaklar? Irak'ta mı? Avrupa ülkelerinde mi? Yani şunu görmemiz lazım. Kandil'in boşaltılmasını istiyoruz. Barış için bu olması gerekir. Peki Murat Karayılan, Cemil Bayık ya da e, diğer e, unsurlar, isimler nereye gidecek? Nerede olacak? Rıza Altun nerede yaşayacak? Cemil Bayık nerede yaşayacak? Duran Kalkan nerede yaşayacak? Şimdi bunlara dair bir çözüm yolu, yöntemi öneremezsek o zaman süreci tıkarız. Yapılması gereken iş şudur. Önce basın özgürlüğü sağlanacak, siyasi partiler üzerindeki baskılar kaldırılacak, seçilmiş, halkın iradesiyle seçilmiş belediye başkanlarına, kayyum politikalarına son verilecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı on beş milyon insanın oyuyla belirlenmiş, tutuksuz yargılanması sağlanacak. Yargılanmasın demiyoruz. Herkes yargılanabilir ama tutuksuz yargılanıp bir an önce İstanbul'un Yeniden Türkiye'nin mozaiği olduğunun bilinciyle hareket etmemiz lazım. İstanbul'da deprem var. Şimdi bir de İstanbul, Kanal İstanbul projesi var. Uluslararası sözleşmeler var. Montreux Sözleşmesi ne olacak? Amerika Birleşik Devletleri buna nasıl bakıyor?
Özellikle şunu sormak istiyorum. Kab- pardon, kamu, kamuoyunda tartışıldığı için şunu sormak istiyorum.
Rusya nasıl bakıyor?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dönük bu saldırıların temelinde e, önemli eksenlerden birinin e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin büyük bir bütçeye sahip olması ve Kanal İstanbul gibi büyük bir rant projesinin de İstanbul'da yürütülmesi, üstelik belediyenin buna karşı çıkması, iktidarın da bu temelde e, adım atması, yani özellikle o yapılanmayı kontrol altına almak istemesi e, üzerinden yargıyı kendi tekeline almış zaten. Oradan istediği gibi de kullanılıyor. Çünkü soruşturmalara baktığımızda da bomboş. Buna ilişkin ne dersiniz? Bir de çözüm sürecinden veya bu çözüm tartışmalarından bahsettiniz ama iktidar içerisinde gerçekten bir e, farklı kanatlar mı var? İsimler de zikrediliyor. Hakan Fidan'ın, e, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in özellikle e, sekte vurucu tutumlar içerisinde olduğu iddia ediliyor, ileri sürülüyor. Bu iddialara ilişkin ne dersiniz?
Şimdi öncelikle İstanbul, Kanal İstanbul konusunda tabii ki söylediğiniz kısım var. Ee, Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ve belediyenin birinci derecedeki üst düzey kadroları cezaevinde, son operasyonda da ikinci kademedeki yöneticileri de aldılar. Yani belediyeyi fiilen işlemez hale getirdiler. Fiilen işlemez hale getirilince ne deprem konusunda hazırlık yapabiliyor belediye, ne Kanal İstanbul konusunda karşı duruşunu sergileyebiliyor. Ama benim yarın sahi gündemde çıkacak bir yazım var Kanal İstanbul'la ilgili. Ben orada meseleyi biraz e, Trump'ın seçilmesinden sonra A B D'nin, özellikle NATO'nun e, Karadeniz'e geçiş konusu, Boğaz'dan geçemiyor biliyorsunuz Montreux Sözleşmesi'nden dolayı. Kanal İstanbul'la bunun, bu sözleşmenin bypass edileceğini e, tartışıyorum. E, Rusya'nın buna karşı çıkışı var. Şimdi Türkiye ikisi arasında sıkışmış. Ama Trump bastırıyor, Rusya başka bir cepheden bastırıyor. Yani daha büyük bir boyutu var. Sadece bir rant projesi gibi düşünmek işi daraltabilir. Uluslararası boyutu da var bunun. Burada yapılması gereken iş çok açık ve net. Adalet ve Kalkınma Partisi e, Cumhurbaşkanlığı makamı şuna karar verecek. Devlet Bahçeli'nin attığı adım karşılığını Abdullah Öcalan'dan ve DEM Parti'den ve Kürtlerden buldu mu? Buldu. Peki bu adımın karşısında Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde bu sürece karşı çıkanları susturması gereken Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendisidir. Burada tartışmayı eğer kamuoyunda özgürce bir tartışma zeminine taşırlarsa sizin bahsettiğiniz isimlerin karşı çıkma pozisyonu çok gerilere savrulur. Halkı bu sürece sahiplendirmek gerekiyor. Nasıl ki Anadolu'da insanlar yeter artık kerpiç evlere şehit cenazesi gelmesin, bir an önce barış gerçekleşsin, silah sussun diyorsa ve Kürtlerin önemli bir kesimi Devlet Bahçeli'nin çıkışından sonra Devlet Bahçeli'nin sağlığı konusunda endişe duyup kaygılanıp bir an önce sağlığına kavuşmasını ne için istiyor? Onun attığı adımdan dolayı. Bundan bir yıl önce Devlet Bahçeli ile bir demli bir Kürt yurttaşımızın aynı çizgide olmadığını hepimiz biliyoruz. Ama barış gönülleri yumuşatıyor, dilleri sadeleştiriyor, uzak olanları yakınlaştırıyor, yan yana duruşu sağlıyor.
Evet.
Bunu sağladığını Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki barışa karşı çıkanlar da görmek zorunda ama basında bunu özgürce tartışabilirsek olur.
Tabii.
İşte biz bunun için İstanbul'da yirmi dört Mayıs'ta Üsküdar'da e, bu e, Türkiye'nin sahici gündemi barış diyoruz. Neden sahici gündem diyoruz? Kayyumlara karşı da barış olursa kayyumlar biter, yoksulluk da barışla biter, özgürlük de barışla gelir, kardeşlik de barışla gelir. İşte bunun için diyoruz ki özellikle bizim cephemiz, yani Sosyal Demokrat cephe barışı en çok dillendirmesi gerekiyor. Demin az konuştuğu, C H P'lilerin daha çok konuştuğu, M H P'lilerin daha çok konuştuğu bir sürece evriltmek zorundayız. Biz ellerimizi birleştireceğiz, yüreklerimizi birleştireceğiz.
Peki.
Cumartesi annelerinin, barış annelerinin, şehit analarının çığlığını ortaklaştıracağız. Onların omuz omuza, tıpkı Sırrı Süreyya Önder'le Devlet Bahçeli'nin omuz omuza halay çekme isteği gibi topluma bunu yaptırmak zorundayız. Bunun için Hiç kimse kendi düşüncesini ve kendi parti politikasını düşünmesin. Türkiye'yi düşünmek ancak biz ellerimizi birleştirirsek, dillerimizi susturmazsak biz bu süreci başarırız. Hiç kimse başarısızlık üzerine Türkiye'nin geleceğini inşa etmesin. Hiç kimse de kaygıya kapılmasın. Karanlığa karşı özgür ve demokratik Türkiye ancak barış mücadelesiyle gelir. Bunu da hep birlikte gerçekleştireceğimize inanıyor ve düşünüyorum. Bunun için de mücadele etmeye devam edeceğiz.
Peki, çok teşekkür. Son sözleriniz çok önemliydi. Hepimiz de onun için mücadele edeceğiz. Sağ olun bize zaman ayırdığınız için. Teşekkürler.
İyi günler.